Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır.
Piyasalar bir o yana bir bu yana gidiyor. Yükseliş trendine girenler düşüşe geçiyor, düşüş trendindekiler yükselişe geçiyor. Dolar kurunda yaşanan ani çekilmeler 1 liralık düşüşlerin akabinde dolar kurundaki yükselişler başladı. Ama bu sefer de ons kaynaklı düşüşler gram altın tarafını etkilemeye başladı. Yatırımcı ise bundan çok etkileniyor. Bir an önce artık aldığını, zararını çıkarma peşine düşüyor. Niye diye sorarsanız 530'lardan o kadar alan insan var ki bana sürekli mesaj geliyor. Hocam 530'dan aldım ne olacak? 500 liradan aldım ne olacak? Hocam 490 liradan aldım ne olacak gibi. Ben hepsine desem bile arkadaşlar sabredin. Sizler de kar alacaksınız, zararınızı telafi edeceksiniz ve bu o kadar uzun sürmeyecek. Ama tabii ki insanlar da bekliyorlar ama ons yükselirken dolar düşüyor. Dolar düşerken ons yükseliyor. Sürekli ters bir ivme var piyasalarda. Ve bu da yatırımcının aklında artık yükselişler son mu buldu? 500'lerin üzeri artık görülmeyecek mi gibi söylemler ve soru işaretleri büyük yer buluyor. Benim her zaman söylediğim bir şey var arkadaşlar son zamanlarda. Özellikle 2019'da başlayan Covid-19 salgını gerçekten aşırı yüksek alanlara yayılmış durumda. Her evde kendisine yer bulmuş, maalesef birçok kişiyi hastalandırmış ve canına, ölümüne sebep olmuştur. Böylesi bir hastalığın artık ne zaman gideceği hepimizin kafasında bir soru işareti ve hepimizin düşündüğü nokta, bu hastalık artık gitsin, ne zaman gidecek, ne zaman bitecek. Ama gerçekten bu öyle zor bir soru ki arkadaşlar, bunu bilecek kimse yok. Aşı bulundu deniyor. Her yerden, her ülkeden aşı haberleri geliyor. Ama ortada ele alınacak, avucun içine sığacak hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Bunu takip etmesi çok zor değil arkadaşlar. Özellikle ikinci dalganın akabinde Dünya Sağlık Örgütü üçüncü bir dalganın Ocak ayının başından itibaren Avrupa'yı başta olmak üzere dünyayı yeniden ele alacağını söylüyor. Kasıp kavuracağını söylüyor.
Bu kadar sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçerken ben her zaman söylediğim arzı kısıtlı olan ürünler. Yani gram altın, altın, gümüş gibi yükselmeye mecbur, yükselecek arkadaşlar. Gerçekten, çünkü tünelin ucunda bir ışık görünse bile bu ışığa varmamıza daha çok süreç var. Yatırımcılar, büyük yatırımcılar sağlam bir liman olarak kendisine yine gram altın tarafını, yine altını tercih edeceklerdir. O yüzden sizler de günlük düşüş çığırtkanlığı yapanlara kulak asmadan almış olduğunuz madenleri, kıymetli madenleri, değerli eşyaları koruyarak onların değer kazanmasını bekleyin ve güzel karlar ile çıkmanızı isterim arkadaşlar. Yani söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, sizleri yönlendirmek değil ama niye zararına satasın ki kardeşim? Herkes karını alacak, büyükler karını alacak, sen cebindeki 3 liradan olacaksın. Ben buna üzülürüm. Gerçekten üzülürüm. Kazanmanızı elbette isterim. Elbette hepimiz çok kazanalım. Avrupa'daki vaka sayılarından, ölümlerden bahsetmiyorum bile arkadaşlar. Lakin ülkemizde vaka sayısını değil, sadece hasta sayısını belirtiyoruz, bildiriyoruz biliyorsunuz. Ve bu sayı artık 24 Kasım günüyle, yani dün itibariyle 7381 olarak söylendi. Yani bunun pozitif vaka oranını artık ben düşünemiyorum. Buradaki hasta sayısındaki kastımız hastaneye yatırılan olması gerekiyor. Çünkü hasta sayısı, yani pozitif çıkan hasta kabul edilmiyor, vakadan sayılmıyor. Ama hasta olan bir sayı var 7381. Yani o yüzden gerçekten ülkemizde de yanı başımıza kadar gelmiş bir virüs var arkadaşlar. Çok dikkatli olalım. Para her zaman kazanılır. Parayı her zaman kazanırız. Lakin sağlık gitti mi daha gelmez. Ne paranın değeri olur, ne yatırımın, ne dünya işlerinin, dünya renklerinin, dünya zevklerinin, hiçbir şeyin tadı kalmaz arkadaşlar. Sağlık gitti mi hayatın bitmiş demektir kardeşim. O yüzden sağlığımıza dikkatli olalım. Özellikle Çin'den aşı alacağımız söyleniyor. Ya Çin'den gelmesi zaten büyük bir muallak. Hastalığın başladığı yer Çin, dünyadaki bütün sıkıntılı süreçlerin baş kaynağı, baş aktörü Çin. Ama bakıyorsun Çin'den aşı geliyor ve bu aşı denenmeye başlandı. İyi olacağını söylüyorlar. Yani arkadaşlar bunlar gerçekten benim için şu an sadece gündemi meşgul etmek, insanları korkudan arındırmak. O yüzden dolayı arkadaşlar bu televizyondaki haberlere aldanıp elinizdeki değerli eşyalarınızdan olmayın, yatırım araçlarınızdan olmayın. Sizler kazanın, bizler kazanalım, herkes kazansın.
Elimizdeki 3-5 kuruştan olmayalım derim dostlar. Piyasalara bakacak olursak, özellikle dolar tarafından baktığımız zaman arkadaşlar, hafta sonu ben sizlere söylemiştim. 7.60'lı seviyelerden dönüp 8'lere doğru hızlı hareketlerin hafta başından itibaren olabileceğini ve daha sonra belli yavaşlamalarla destek noktası olan 7.80'lere düşüşlerin ve oradan tekrar yükselişlerin gerçekleşebileceğini söylemiştim. Özellikle 8'li seviyelere geldi. 8 üzerinde tutunmaya çalıştı ve tekrar buradan salmaya başladı ve 7.80 burada destek olacaktır. 7.80 üzerinden tekrar ataklar olacaktır 8-8.10'lu bölgelere. Belki tekrar düşüşlerle 7.80'den tekrar destek toplar ve 8.20'lere doğru yön alır demiştim. Tabii ki arkadaşlar bunlar sizlere söylüyorum. Hemen gerçekleştiği zaman güzel hocam dediğin çıktı. Ama bazı şeylerde de gecikmeler olabiliyor arkadaşlar. Bunu günü gününe takvim söylemek zor. Bu hafta gerçekleşti dediklerim bu 7.80'e düşecek. Buradan tekrar 8.20'ye çıkacak diyorum. Belki hafif sarkmalarla birlikte tekrar yönün yukarı olacağını söylüyorum. Yani hafif sarkmalar olduğu zaman hemen hocam sen böyle dedin, sarkmaz dedin, sarktı gibi söylemlerle gelmeye gerek yok yani arkadaşlar. Sonuca bakacaksın. Sen yatırımcı isen bir günlük, 2 günlük veyahut da 5 günlük değil, 3 aylık, 5 aylık süreçlere bakacaksın kardeşim. Sen bu düşüşler olurken ben söyledim. Bu düşüşler varken video çektim arkadaşlar. Birçok kişi video çekmezken ben elimdekini satmıyorum. Kimsenin de satmasını tavsiye etmem. Yani satması demek elindeki malından olması demektir. Yön yukarıdır. Kısa zamanda yükselişlerin olacağını söyledim. Ve dediğim gibi 2 haftalık bir sürecin akabinde tekrar yükselişler başladı. O yüzden arkadaşlar her zaman için elinizdekinin kıymetini bilmekte fayda var. Bu kara günlerde, bu zor günlerde elbette ki enflasyona karşı paramızın değerini koruyacaksak illaki yatırım yapacağız. Yatırımı tavsiye ederim. Yatırım yapmayan arkadaşlar da acele etmesinler. Nereden bir şey almak istiyorlarsa fiyat makul dediğimiz bölgelere indiği zaman alırsın. Kardeşim bugün 8 lirayken alma. Ama belki bu akşam 7.80 desteğine kadar gevşediğinde benim için makul bölge buralarda oluşur. Çünkü niye? Sağlam bir destektir. Ve bu desteğin altında da yakın zaman içerisinde inişlerin hızlı veyahut da kalıcı bir iniş ben beklemiyorum. Yönümüz dolar tarafında yukarıdır arkadaşlar. Gelelim küçük yatırımcıyı özellikle yoran ons tarafına. Tam dolar yükselmişken, gram altın 475'lere bulmuşken birdenbire gördük ki Gram altın tekrar düşmeye başladı. 465'li seviyelere gerilemeye başladı. Ama baktık ons düşüyor, ons elden gidiyor, ons uçuyor. Anam herkes başlık açmış, ons bitti, onsun devri kapandı, aşı haberi çıktı, ons gitti. Tamam arkadaşlar, onsta bir düşüş grafiğine girmeye başladı. Özellikle 1820'nin altına sarktı, 1808'in de altına sarktı. Ve buralarda artık 1760'lar, 1750'ler ona bir hedef olarak göründü. Ama bu da kısa süreçli bir sarkmaların olacağını düşünüyorum. Buraların birinden desteği toplayarak, güçlü bir şekilde destek alarak 1760'lardan destek alarak, destek toplayarak döneceğini düşünüyorum. Ve döndüğü zaman da gerçekten direnç noktalarını hızlı bir şekilde aşacağını düşünüyorum. Özellikle 1820, akabinde 1850 ve 1878 dirençlerinin üzerinde kalarak daha hızlı, daha sağlam bir yükselişe, özellikle gram altın tarafına bakarsak arkadaşlar 463'lü seviyelerde bulunuyor şu anda. Ve bu seviyelerin ons tarafındaki özellikle toplanmayla beraber daha yukarı hareketlerin olacağını düşünüyorum. Bu hafta içerisinde değil de özellikle gelecek haftalarda Aralık ayının ilk haftasından itibaren ben onsta toparlanmaların, destek bulup yukarı yönlü hareketlerin başlayacağını düşünüyorum. Şu an için bekleyeceğiz arkadaşlar, bekleyeceğiz dostlar. Sonu nereye varır bilmiyorum, lakin gram altında benim düşüncem her zaman için yön yukarıdır. Genel günlük hareketlerde düşüşler olabilir, yükselmeler olabilir ama bunu yatırımcılar olarak çok gördük, çok yaşadık. Bir haber akışıyla bile yukarı yönlü hızlanmaları her an başlayabilir. O yüzden arkadaşlar elimizdekinin kıymetini bilelim. Almak isteyen arkadaşlar, hep dedim, ben her zaman için söyledim. 450'li bölgeler benim için makuldür. Buralardan alırım. Almayan arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar da kendi kararını tabii ki de kendileri verecek. Benim dediğim gibi 450'li seviyeler, 455'li seviyeler alınabilecek makul bölgelerdir. Hala oralar makuldür. Bekleyelim, görelim ne yaşayacağız, neler göreceğiz. Kısa zaman içerisinde hep beraber olayları gözlemleyeceğiz, takip edeceğiz dostlar. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Sizlerden özellikle abone olmanızı rica ediyorum. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Koronavirüsün şu yayıldığı günlerde daha dikkatli olmanızı hepinizden özellikle rica ediyorum. Sizlerden tek isteğim bu arkadaşlar. Çevremizdekilere, eşimize, dostumuza dikkat edelim. İşimizde özellikle daha dikkatli olmaya çalışalım. Hepiniz sağlıkla kalın dostlar. İyi günler, bol kazançlar diliyorum.